Efendim adaylar peş peşe projeler açıklıyorlar, vaatlerde bulunuyorlar, mangalda kül yok. Şimdi AK Parti'nin İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayları Murat Kurum bir taraftan, Ankara'dan da Turgut Altınok. Mavi Turgut Altınok'la ilgili tabii iddialar, tezviratlar, dedikodular bini bir para. Efendim diploması vardı, diploması yoktu. Yok işte lise diplomasını şöyle aldı. Efendim işte üniversite diploması da nereden? Azerbaycan'dan geldi filan gibi bir takım söylentiler, dedikodular, gırla. Söylenenlerin birçoğu zamanı ruhuna uygun ama bir de o var yani. O yüzden çok önemli mi değil mi bilemem. Vatandaş bundan etkilenir etkilenmez bilemem. Şimdiye kadar etkilenmemiş ki. <laughs> Ha babam Keçiören'den önce ayrıldı, sonra tekrar döndü filan. Başka partilerde bayağı çok parti gezdi ama Altınok. Onu da söyleyelim yani. Neyse son durak yeniden AK Parti oldu. Şimdi Murat Kurum dedi ki emeklilere 2500 lira, İstanbul'da yaşayan emeklilere, ihtiyaç sahibi olanlara filan diye de tabii böyle bir tanımlama getirdi. Sonra Turgut Altınok da dedi ki emeklilerin hakkını vereceğiz. Şimdi birisi bu iki sayın adaya hatırlatsın. Temsil ettikleri ve içinde bulundukları siyasi parti Türkiye'de 21 yıldır 3 Kasım 2003'ten bu yana iktidar. Sayın başkanlar, <laughs> emeklilerin sorununu sizin merkezi hükümetiniz çözememiş. Sadakaya muhtaç hale getirmiş. Siz mi çözeceksiniz? Nasıl çözeceksiniz bilemem. Siz çözecekseniz merkezi yönetimin bu işlerle Vedat Işıkhan'ın mesela böyle Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanımız ya filan. Bıraksın gitsin. İçinize kaldıysa. Böyle bir şey olabilir mi? Bilmiyorum ama Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş emeklilere bir takım yardımlarda bulunuyor. Dolayısıyla oradan mı yola çıkarak böyle bir formül geliştirdiler bilemem. Ama şunu söyleyeyim. İki sayın adaya birisi temsil ettikleri siyasi partinin 21 yıldır Türkiye'de iktidar olduğunu hatırlatsın. Sadakaya muhtaç, 2500 liraya muhtaç, hakları verilmeyen emeklilerden söz ediyorlar. Öyle değil mi? Her ikisi de temsil ettikleri, mensup bulundukları siyasi partinin hatalarını, yanlışlarını vurgulamış, eksiklerini vurgulamış oluyorlar. Öyle değil mi?